Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in torunları Ankara'da bir araya geldi. Ankara Hacı Bayram Veli Camii Külliyesi'nde Ehl-i Beyt'in önemine dikkat çekildi. Kur'an okundu, talepler iletildi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Peygamber sevdalıları, Efendimizin torunları Ankara'da bir araya geldi. Kur'an tilaveti okundu, seyitliğin ve şerifliğin önemi anlatıldı.
Eyyühellezine amenü ista'inu bis-sabr.
Toplantıyı Dünya Seyyidler ve Şerifler Kültür ve Araştırma Derneği gerçekleştirdi. Dernek Başkanı Hüseyin Zerraki, Nakibiliğin tekrar hayata geçirilmesi için çalıştıklarını ifade etti.
İslamiyet'in ve ülkemizin birlik beraberliği sağlamak için 3 Mart 1924 tarihinde lağvedilen Nakib Eşraflık Kurumu'nun tekrar iktası için her ay düzenli bir şekilde bütün illerde ve ilçelerde Nakib Eşraflık Kurumu'nun anlaşılması ve gelişmesiyle ilgili bu toplantılarımızı yapıyoruz.
Zerraki, Nakibiliğe izin verilmesi gerektiğini belirtti.
Bir nevi 100 yıldır kaybolan itibarımızı geri getirmek için bu toplantılarımızı yapıyoruz efendim. Şimdi bizim talebimiz burada bütün devlet büyüklerine, Diyanet İşleri Başkanı'na sesleniyorum. İslamiyet'in birlik beraberliği için mutlak suretle Peygamber Efendimizin ailesi olan seyitlere, şeriflere, diğer ismi Ehl-i Beyt'e önem verilmesini istiyoruz.